Merhaba arkadaşlar. Bugün Battlelands diye bir tane oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ee, oyun şu şekilde arkadaşlar. Yani atlıyorsunuz, yerden silahlar falan buluyorsunuz arkadaşlar. Çatışıyorsunuz başkalarıyla. Arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Benim adım gördüğünüz şekilde şurada birleşik Mustafa Mert yazıyor arkadaşlar. Oradan e, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir tane savaşa başlayalım. Nereye geldim ben? Evet, tamam. Evet, hemen savaşa başlıyorum. Ben daha oyunu yeni indirdim arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor. Evet, şimdi bazı e, savaşçıları bekliyoruz arkadaşlar. Başkalarını bekliyoruz. Evet, gelsinler. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet. otuz kişiyle başlıyoruz. Bir yeri işaretleyeceğim arkadaşlar. Oraya ineceğiz. Nereye işaretleyeceğim? Tam şuradaki karlı yeri işaretliyorum. Neko Park diye bir yere iniyorum. Evet. Evet, bazı silahlar bulacağım yerden. Hemen şurada bir tane silah gördüm. Hayır! Hayır, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Olmaz, öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Geliyor, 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 geliyor. Ya olmaz böyle ama. Ya hayır hayır, öleceğim, öleceğim. Olmaz, olmaz, olmaz. Daha silah bulalım, bir çatışalım. Bir dakika ya, daha silah bulmadık, bir şey yapmadık. Bekleyin. Hadi silah çabuk, silah, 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 silah. Ya silah yok. Ha, buldum. Şimdi gelin bakalım ne yapacaksınız. Mermisi de olsun, biraz mermi bulmam lazım. Buradaki silah nasıl ateş ediyor? Olmaz ki ya. Pompalı gibi ateş ediyor. Aynı silahlar var hep. Aha, bu olur, bu olur, bu olur. Ver ver çabuk ver. Tamam, çok güzel. Bir tane silah alabiliyorsunuz. Yani galiba, çünkü ben bir tane silah alabiliyorum oyuna başladığımdan beri. Evet, şurada hemen canımızı toparlayalım. Daha hiç adam öldüremedik. Şunun içinde bir şey yok. Evet, alan geliyor. Burada keskin nişancı silahı var.
Şimdi şöyle bir güvenli alana gitmeye çalışıyorum. Evet burası. Hayır dur. Evet var mı orada? Var. Fırla fırla fırla. Evet geldik. Girdik güvenli alanın içine. Evet mermi var. Şurada da bir tane var. Bu bunun mermisi mi acaba? Değil galiba. Hmm, tamam. Evet. Şu anda çok güzel gidiyoruz. Daha kimse öldüremedik ama karşımıza zar zor adam çıkıyor. Adam çıktığında da yani adama sıkıyorum. O bana sıkmıyor, kaçıyor. Aha. Kankam gel. Lan ben nereden gideceğim? Alan geliyor. Şurada yol var. Çabuk çabuk öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Gitme gitme, çok vuruyor. Aa tamam. Ben yine nereye geldim. Araba geliyor. Bana sıkıyor. Aa, hava yardımcısı. Hemen koş koş koş. Ee, çabuk çabuk çabuk. Ver şunu. Değişik bir tane silah aldım ama mermi sıkıntısı yaşayabiliriz. yedi tane mermisi var. Ateş etmeyeceğim. Nasıl olduğunu bilmiyorum buradaki silahın da. Mermi sıkıntısı yaşayacağım. yüzde yüz. yedi tane mermisi var. Ama bir deneyeceğim yani. Evet. Aa, adam. Gel. Ya adamlar benden kaçıyor. Oo bayağı iyi. Yalnız ben böyle adam nasıl öldüreceğim? Allah aşkına öldüm yani. Evet öldüm. Bir izleyelim kim kazanacak acaba? Kutuların içine saklandı. Evet. Bu kazandı. Evet arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım. Bir tane daha oynayalım. Sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Evet. Bakalım neler yaşayacağız şimdi. İnşallah kazanırız. Hemen savaş diyorum ve başlıyorum. Evet.
Evet, herkes gelsin. Nereye gitsek bu sefer? Şuraya gideceğim ya. Şuraya birisi gelir mi? Evet, hemen silah, hemen silah, hemen silah. Mermi var ya. Silah, silah. Al. Aa, birisini de iyiyim. Ya, silahını da buldu. Silah buldum ben de. Ama bu olmaz. Bu kesinlikle olmaz. Gir şunun içine. Mermi ver. Mermi lazım. Mermisi yok. Aa, kıpırdama bir. Lan. Ölmüyor bu. Yok artık. Ne? Neden ölmüyor bu? Bak ateş etme bana. Bunun elinde silah var mı ya? Var mı elinde silah? Dur bir. Yok gibi, bilmiyorum. Evet. Daha düzgün bir tane silah bulmak lazım. Evet. Hemen silah, hemen silah, hemen silah, hemen silah. Burada mermi var. Mermi alayım. Silahı da gördüm. Alan geliyor. Olmaz ya. Gidelim. Evet. Şuradaki silah nasıl bilmiyorum. Ha, daha demin gördüğüm silah alamayacağım. Şunun içine bir girelim. Bir şeyler vardır belki. Evet, silah dur dur onu değil. Şu olur. Aldık. Yani iki tane mi silah alabiliyoruz acaba diyeceğim de. Alma, sakın alma. Ya hayır, biz biz buraya girdik, sıkıştık işte. Hemen gir. Evet, işte. Yok. Yok şey yok. Şuraya giriliyor mu? Buradan gidelim, tamam, şuradan gireriz. Bu altın silah ne yalnız? Ben bunu alacağım. Ha, buraya enerji içeceği koyabiliyormuşuz. Galiba bir tane silah alıyoruz. Daha oyuna yeni başladığım için çok şey bilmiyorum derken adam geldi. Ya sizin elinizde silah var mı? Köpek balığı gibi şeyler var. Ne olduğunu anlamıyorum. Var.
Son yedi kişi. altı oldu. O. Sen bana mı sıkıyorsun? Sen bana mı sıkıyorsun? Bak altın renkte. Hadi bakayım. Dur. Şunu alma. Şunun mermisini al. Aldım tabii, çok güzel. Evet. Hemen güvenli olmaya gidelim. Kimse yok mu? Hadi çabuk şunu sar bir. Bunun da elinde altın renkli silah var. Mermi lazım. Oraya yetişmiyor. Ah, atıyor o ama. Neyse. Evet. Çok bulaşmayacağım herkese. Şu anda bir tane adam öldürdüm. Son iki kişi. Birisi. Evet, birisini gördüm. Şurada birisi de. Bak bunlar birbirini yesinler. Sonra ben de aralarına gireceğim. Dur alan sakın daralma bak sakın. Sakın. Şuradaki canımı dolduracağım. Silah almayacağım. Ben mi kazandım? Evet arkadaşlar, ben kazandım maçı. Ee, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay ve buradaki seriye devam edelim arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz.